Gayri meşru mal edinme yöntemleri var. Yine Kur'an-ı Kerim'e göre. Bunlardan birisi mesela, bunlara Kur'an-ı Kerim batıl mal edinme yöntemi diyor. Batıl. Batıl ne demek? Boş demek. Yani siz bir şekilde bir mala sahip oluyorsunuz ama karşı tarafa, dolayısıyla insanlığa hiçbir katma değer üretmiyorsunuz. Hiçbir iktisadi değer üretmeden sizin mülkiyetinizde bir takım mal artışı gerçekleşiyor. Bunlardan birisi mesela rüşvet. Rüşvet, bir şeyin rüşvet olarak adlandırılabilmesi için işlemin gayrimeşru olması lazım. Normalde diyelim hakkınız olmadığı halde bir yere, bir makama gelmek hakkınız değil iken birine para veriyorsunuz, birine bir takım maddi menfaat sağlıyorsunuz ve siz bir makama geliyorsunuz. O adam da bu şekilde bir mala sahip olmuş oluyor. Fakat bu sahip olduğu malla ilgili olarak doğru, insanlığın hayrına bir katma değer üretmiş değil. Onun için batıl yolla, boş yolla, yanlış yolla bir mal elde edilmiş oluyor. Bir diğer hırsızlık. Gittim hemen Yahya'nın saatini aldım ona çaktırmadan. Şimdi ben bir mala sahip oldum ama karşı tarafa bir şey sunmadım. Dolayısıyla iktisadi bir değer üretmedim insanlık için veya Yahya için, kim için olursa olsun. İktisadi bir değer üretmeden, bir katma değer sağlamadan insanlığa sonuç itibariyle benim mülkiyetimde bir şey arttı. Dolayısıyla batıl yolla, boş yolla mala sahip olmuş oldum. Gasp aynı şekilde, bir diğeri dini kullanarak mal edinmek. Bu da aynı. Yani insanlara dini olması gerektiği gibi doğru şekilde anlatmadan, yanlış anlatarak, tahrif ederek sen mala sahip oluyorsun.
Cennet satıyor.
Evet.
Yani şöyle diyor ki işte sen ölürken seni kurtaracağım diyor. Falanca kurtaracak. Cennette şöyle bir makam verilecek. Ver bakayım. Güzel de cennet senin bahçen mi yani?
Evet.
Sen mi? Nereden bunu şey yapıyorsun? Ve insanların en çok sömürüldüğü alanda dindir. Çünkü herkesin yumuşak karnıdır. Buradan sat satabildiğin kadar. Nasıl olsa cennetin biteceği yok. Maalesef o çok yapılıyor hep.
İşte bu da batıl yolla mal edinme yöntemlerinden birisi.
Aklını kullanan yaramaz böyle yerler.
Bir diğeri ölçü ve tartıda hile yaparak mal edinmek var ki bu da aynı şekilde. Ve kumar ve spekülasyon yoluyla mal edinme. Yani kumar mesela bu batıl yolla mal edinmenin en güzel örneklerinden birisi. Yani batıl boş yolla.
Boş, içi boş. Hatta negatif, din örneğinde olduğu gibi negatif bir zarar vererek mal ediniyorsun. Sıfır bile değil. Ama kumarda, onun da negatif yönü var ama kumarda örneğin 10 kişi oraya biner lira koyuyor. Bir alavere dalavere bir kişi o 10 bin lirayı alıyor. Şimdi bir kişide 10 bin lira oluştu. Birini kendisi koymuştu 9 bin lira artı bir değere geçti. Diğerleri her biri biner lira eksi değere geçti. Tamam da bu bir kişi artı değere geçen bir kişi ne kattı topluma? İnsanlığa ne faydası oldu?
Ya da karşısındakine ne faydası var?
Evet, veya karşıda. Dolayısıyla batıl boş yolla birileri mal kazanmış oldu. İşte Allah Teala bunların tümünü batıl yolla mal edinme yöntemleri olarak sayıyor ve bunlar haramdır. İşte bu batıl yolla mal edinme yöntemlerinden birisi de faizcilik. Asıl meselemiz bu. Faizcilik.